İçerisinde sıvı ve bir miktarda gaz olan birinci konumdaki kabı ikinci konuma getirdiğimiz zaman K L M noktalarındaki toplam basınç nasıl değişecektir? Öncelikle yan çevirdiğimiz zaman iki bölmelik gaz yine yukarıda kalacaktır. Sıvı bu şekilde dolduracak kaba. Gazın hacmi her iki durumda aynı. Aynı olduğuna göre gazın basıncı da eşittir. O halde toplam basınç için biz sadece sıvı basıncına baksak yeterli. K noktasının derinliği bir iken burada iki derinliğe gitmiş. Basıncı artmıştır. L noktasının derinliği üç birim iken L noktası dört birime gitmiştir, artmıştır. M noktasının derinliği en derinde olan M noktası bir, iki, üç, dört, beş birim derinlikteyken M noktası iki birim derinliğe yükselmiştir. O halde M'nin basıncı azalmıştır deriz. Artar artar azalır. A seçeneği doğru cevaptır.